Merhaba arkadaşlar, O Alem kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben o kadar.
Arkadaşlar bugün çok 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 enteresan bir şey deneyeceğiz.
Evet.
Bugün dünyanın en acı biberini hep beraber tadacağız. İsmi Carolina Reaper. Ne diyorsunuz?
Evet. Valla
Mutsuzluğum ondan bu arada. Hani videoya girerken arkadaşlar biraz düşüktüm. Kusura bakmayın ama.
gerçekten yani Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Hani o Melih, o Fırat, ben o kadar dim. Bakalım bundan sonra hayatımıza nasıl devam edecek.
Ne olacağız?
Ne kadar komik.
Ama size bilgi olsun. Ee, bu acı biberlerin bir ölçü birimi var. S H U diye. Jalapeno'yu birçoğunuz biliyordur. İşte pizzalarda orada burada her yerde yenir. Kendisi beş bin S H U iken bizim şu yediğimiz biber tam bir buçuk milyon S H U.
Yani kaç katı şeyin?
Çok mutsuzum ya.
üç yüz katı.
Çok mutsuzum ya.
üç yüz katı. Jalapeno biberin üç yüz katı bir şey.
Bu da şunu da ekleyelim, yani bunun hatta yaşı daha da acı da hani bu zaten çok büyük bir şey yani. Dünyanın en acı biberi şu an önümüzde.
Hani daha kabını açmadan çok keskin bir kokusu var.
Oo.
Mutsuzum oğlum, mutsuzum ya.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Lan!
Geliyor.
Lan!
Hmm.
Allah rızası lan!
Aa, yuttum.
Allah, ben yarısını yuttum.
Ben hala çekiyorum. Oğlum dilim kalmadı lan.
Lan ben de hepsini yuttum.
Sen yutmadın ki oğlum, sen çıkarttın.
Yarısı gitti abi.
O zaman yarısı kadar. Ha!
<laughs>
Ha! Ha! Ah! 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 Yutamadım ben lan.
Ağzım bir şey etmiyor.
Ah, bağıramıyorum ya.
Lan terlemeye başladım.
Ah!
Oğluma bir şey yok.
Ah!
Çok kötü. Allah bilir gibi yaptım. Ah.
Merhaba arkadaşlar, işte dev üçlü burada ve maalesef ilk kaybımız Okaner'den oldu. Okaner, birkaç cümle söylemek ister misin?